Arkadaşlar URL kamerayla çekiyor. Tabletlerle çekiyoruz.
20. bölümündeyiz. Şu anda yatağı yaptık gördüğünüz gibi.
Bakın arkadaşlar.
Yaptık yatağı.
Yatağı falan hep kaptık.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ben merdivenle iniyorum. Ondan URL şunu tutar mısın ya? Merdivenle iniyor mu?
Ne? Arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Bak. Bak. Bak çekiyor. Görüyor musun? Çekiyor.
Arkadaşlar. Ben şunu. Tablete uyarlayamadım.
Arkadaşlar.
Çünkü değil. Arkadaşlar bakın böyle.
Bu olmadı ya.
Şöyle bir cihazımız da var. Bu neyi bilmiyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar.
Bugün
Gördüğünüz gibi böyle bir cihaz da var.
birinci bölümündeyiz.
Neyse.
Pat pat yapma tekrardan başladı. Şöyle.
Arkadaşlar. Böyle bak ben buraya koydum. Arkadaşlar. Mesela. Uğur yanımda bakın burada. Yanımda. O da tabletini koyuyor ya. Ben şu radyoyu açıyorum.
Arkadaşlar. <laughs>
Yani. <laughs> Ay Allah'ım ya.
Ne yapıyorsun? Oğlum çocuğun ne yapacağını şaşırdım.
Ya arkadaşlar ben de kameradan ben gözüküyorum ya.
La la la.
Böyle kameramı açıyor şöyle götürüyor.
Arkadaşlar. Kameradan sonra çok geliyor.
Arkadaşlar ya ben yine gözüküyorum, bu ne ya?
<laughs>
Ya ben yine gözüküyorum. Şunu şöyle yap.
Oğlum o zaman güneş oluyor.
Şöyle. Arkadaşlar ben bu videoyu atalı 500 gün oldu. Ya! <laughs> Ya Allah vallahi.
Oğlum 500 gün oldu. Ben videoyu çekiyorum çekiyorum. Kanalı açamıyorum bir türlü.
Arkadaşlar bu hesap kapalıp duruyorlar.
Şu anda kapatmadılar arkadaşlar. 1 milyon lira verdim.
Evet arkadaşlar. Ondan paramız falan gitti. Ondan YouTube'culuğa başladık arkadaşlar. Yalvarayım abone olun ya.
Evet arkadaşlar, yalvarırım abone olun ya.
Arkadaşlar yalvarayım abone olun. Bildirimleri açın. Zil tuşuna da basın. Hadi arkadaşlar bu videoya 10.000 abone gelmesi yarın yeni video yok.
Evet. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bana da 12 milyon abone gelirse yarın arkadaşlar patladı sürerken çekeceğim.
Evet. Allah. Evet arkadaşlar. Tatlı suyu.
Ama
Çekebilirim. Ben kılıfı takacağım mı? Sıkıntı olur mu ya?
Nereye?
Arkadaşlar MP'nin kılıfını sökmüştüm. Şimdi geri taktım. Şöyle koydum.
Da var arkadaşlar.
Hadi bakalım gidiyoruz. Bak. <laughs> Arkadaşlar bir anda şaşırdım ya. Bakmadı.
Arkadaşlar ben kafayı yemişim.
Ne diyor?
Ben kafayı yemişim arkadaşlar. Bana konuşuyor kafayı yemişim. Kafayı delirmişim.
Arkadaşlar karantinanın köyünde.
Oğlum bak ben çektim. Ben elimle böyle çekiyorum.
Arkadaşlar karantina var yani ondan hasta olduk. Karantina var arkadaşlar, hasta olduk.
Arkadaşlar elimle çekiyorum, siz görüyorsunuz sanıyorum.
Arkadaşlar karantina var, hasta olduk. Ondan yani yalvarayım bir beğeni atın ya.
Karantinadan hasta olduk arkadaşlar.
Arkadaşlar çiçekler Antalya'dan böyle Antalya'da hastaneye girmek için para istiyorlar ya. Yalvarayım. Yalvarayım 10.000 like gelsin ya.
Arkadaşlar bu videoya 10.000 like gelsin. Bak bakın gerçekten yemin ederim söz.
Arkadaşlar yemin etti ya.
Yemin ederim.
Şu anda ben suyuyorum. Ama yalan yalan suyuyorum. Ben tableti şuraya koydum. Şuraya koydum ben tableti.
Nereye gidiyoruz? Hastaneye gidiyoruz.
O Ali fırtılayı topladı mı? Değil mi? Yatağı falan topladın mı? Oradan bana bir battaniye versene ya. Ver.
Ne oğlum şimdi bana şu.
Ya ver şunu. Arkadaşlar hava fecayip soğuk. Vallahi ya. Hava fecayip soğuk arkadaşlar. Ah. Hava fecayip soğuk arkadaşlar.
Allah. Şuraya böyle kaldıralım.
Hayır hayır kaldırma onu. Uyan. Kaldırma onu.
Böyle.
Televizyon getireceğiz ya. Öbür bölümde. Kaldırma onu. Ya.
Arkadaşlar öyle ya diyor kaldıydı ya.
Arkadaşlar diğer bölümde 10.000 like gelsin. Yok, 12.000 like gelsin.
Arkadaşlar hayır arkadaşlar.
Televizyonu getireceğim arkadaşlar. Televizyonu buraya montalayacağım.
Evet arkadaşlar ama bir kişi daha katılması lazım.
Bakın dur.
Çünkü arkadaşlar 3 kişi taşıyamıyoruz.
Bakın buraya
Ondan. Kaç saat olmuş bakayım. Oha, 24 saat olmuş. 24 saat olmuş. Ulan sen videoyu kapattın mı?
olmuyor arkadaşlar bak. Şuraya montalayacağım.
Evet arkadaşlar ya. Arkadaşlar bu arada şuradaki merdiven kaydıran merdiveni çaktırmayın. <laughs> Kaydıran merdiveni söktük.
Arkadaşlar yemin ederim televizyon. Bak gerçek değil. Ya. Zayıf yapıyoruz ya. Arkadaşlar kanala da abone olmayı, videoyu da beğenmeyi. Bu olmadı ya.
Arkadaşlar gidiyoruz şu anda.
Herkese merhaba arkadaşlar. Süper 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 bir videoya hoş geldiniz. Abone olup kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar akşam arkadaşlar benim telefonum olacak.
Bildirimleri de açmayı unutmayın.
Ondan çekeceğim arkadaşlar. Yani bu hesap benim kapanacak. Ben bu hesabı kapatayım. Oldu. Bugün işte annem bana.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Size müsaade yani. Ekmek yiyeceğiz. Ondan hadi görüşürüz size.
Arkadaşlar.